Evet sevgili izleyenler, Samsun Haber TV olarak sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bizler şu anda Bay Tostçu firmasındayız. Karşımızda firma sahibi Tuğba Yiğit hanımefendi bulunuyor. Bakalım bizlere sektörüyle alakalı ne gibi bilgiler aktaracaklar. Öncelikle hoş geldiniz programımıza Tuğba Hanım. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Burada yapmış olduğunuz ürünlerden, lezzetlerden bahsedeceğiz. Ama öncesinde biraz sizleri ve işletmeyi tanıyalım. Ne kadar zamandır bu sektördesiniz? Bu serüven nasıl başladı?
Aşçılık kursuyla başladı aslında. Evli 3 çocuk annesiyim.
Hı hı.
Kurslara gitmeye başladım evde çocuklar biraz büyüdükten sonra. Kurslara gittim. O anda çalışmaya başladım.
Hı hı.
Pastanede başladım. İşte birkaç yerde çalıştım.
Evet.
Sonrasında aşçılık hocalığı yaptım.
Evet.
Türk Mutfağı adı altında. Aşçı hocasıyım kendim.
Güzel.
Ondan sonra nasip, eşimin de desteğiyle buradan teklif aldık. Burada işe başladım.
Evet.
Sonrasında biz devraldık.
Çok güzel.
Nasip 2 sene oldu.
<chuckles> Hı hı.
En iyi hizmetleri vermeye çalışıyoruz.
Evet.
42 çeşit tostumuz, hamburgerimiz, patsomuz, gözleme çeşitlerimiz en kaliteli şekilde ve en hijyen şekilde yapılıyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Kendimiz evimizde nasıl yemeye çalışıyorsak müşterilerimize de o şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Gözleri kapalı yiyebilirler.
Evet. Yani aslında baktığınızda sizler gıda alanında kurslar aldınız, eğitimler aldınız, hatta eğitimler verdiniz.
Evet. Aynen.
Daha sonrasında da bir işletme sahibi oldunuz aslında gıda alanında ve tost biliyorsunuz ki aslında günün herhangi bir öğünü, hangi öğünü olursa olsun tercih ettiğimiz ürünlerden, aperatif, hızlı tüketilebilecek olan ürünlerden bir tanesi.
Evet.
Dolayısıyla 42 çeşit tost dediğiniz oldukça da aslında fazla ürün var diyebiliriz burada ama sizlerden sadece işletmemizde böyle en çok tercih edilen tost çeşitlerinden böyle biraz bahsedin, ana ürünlerimiz olan.
Ayvalık çok tercih edilen atom tostumuz, kavurmalı tostumuz, yani yiyip de hiç beğenmeyen yok onları.
Hı hı.
Spesiyel, kendi spesiyellerimiz var.
Hı hı.
Kavurmalı tostumuzu en iyi yerlerden alıyoruz.
Hı hı.
Zaten yediğinizde hissediyorsunuz o kavurma tostunu.
Mutlaka.
Bütün ürünlerimizi önceden pişirip, sabah pişirip sonrasında devam ediyoruz.
Hı hı.
Her şey pişmiş bir şekilde müşterilerimize sunuluyor.
Hı hı. Evet, bu noktada o zaman baktığınızda Ayvalık, kavurmalı ve sizin yapmış olduğunuz spesiyel tostlar şu anda ön planda diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Bunun dışında tabii müşterilerin kendi damak zevklerine göre de tercih edebilecekleri tostlar mevcut.
Şimdi şöyle, müşterimiz bizi aradığında benim mesela menüye hazırladığım tostların dışında diyebilir ki ben içine cips istiyorum. Ya da şu ürünü çıkaralım, bu ürünü ilave edelim.
Hı hı.
Her şey mümkün. Kendi tostunu kendileri de yaratabilirler.
Çok güzel.
Bizim için hiç problem değil.
Evet.
Onlar istesinler, biz hizmet verelim.
Evet. Gayet iyi. Bunun yanı sıra tabii sadece tostla sınırlı değil, aynı zamanda tost dışında yine günlük hayatta çok tükettiğimiz, severek yediğimiz aperatif olan işte hamburgerler ve diğer aperatif çeşitleri de menünüzde yer alıyor diyebiliriz.
Evet.
Peki Tuğba Hanım, güzel de bir lokasyondasınız bu bölgede.
Hı hı.
Gelen tepkiler nasıl? Bu dönüşler sizleri mutlu ediyor mu müşteriler tarafından?
Yani en çok o mutlu ediyor zaten. Hani müşteri yediğinde sizi tavsiye ediyorum arkadaşlarıma ya da gelenler diyorlar ki ilk defa geldik, işte tavsiye üzerine geldik.
Hı hı. Evet.
En keyifli tarafı da bu aslında.
Mutlaka.
İnsanlar birbirlerine anlatarak buraya geliyorlar. Özellikle müşterilerimiz buradan güler yüzümüzle, memnuniyetle çıktıklarında biz çok büyük keyif alıyoruz.
Hı hı. Evet.
Onlar da keyif alıyorlar.
Evet.
Biz burada aile şirketi gibiyiz zaten. Hiç çalışanlar elemanım olarak görmüyorum. Ayşe ablamız, Dilber Hanım, büyük hijyen ve titizlikle çalışıyoruz.
Evet. Peki biraz da lokasyonumuzdan bahsedelim. Tam olarak Atakum'da işletmemiz nerede yer alıyor?
Medikal Park Hastanesi'nin acil girişinin tam karşısındayız aslında.
Evet.
Bu kadar basit bir yerdeyiz.
Evet. Çok kolay bir lokasyon.
Herkesin bildiği, tanıdığı 4 senelik bir firma zaten burası. BayTostçu adı altında herkesin tanıdığı, bildiği yerimiz belli, mekanımız belli.
Hı hı. Evet.
Herkesi bekliyoruz.
Herkesi o zaman bekliyoruz buraya. Vermiş olduğunuz kıymetli ve değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Samsun Haber TV olarak da başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkürler.